yüz otuz ikinci mektup. Bu mektup Molla Muhammed Sıddık Bedahşi'ye yazılmıştır. Dünyaya düşkün olanlarla arkadaşlık etmemeli. Dünyanın ne olduğunu iyi bilenlerin sohbetine koşmak lazım geldiği bildirilmektedir. Kardeşim, görünüşe bakılırsa fakirlerin sohbetinden sıkıldığınız, zenginlerle arkadaşlık kurduğunuz anlaşılıyor. Çok fena yapıyorsunuz. Bugün gözünüz kapalı ise de yarın açılacaktır. Fakat o zaman pişmanlıktan başka ele bir şey geçmeyecektir. Haberleşmeliyiz. Ey şaşkın! Senin şu halin iki şey olabilir. Zenginlerin arasındayken gönlünü Allahü Teala ile yapabilirsin veya yapamazsın. Eğer yapabilirsen fenadır. Eğer yapamazsan daha fenadır. Eğer yaparsan fena olur dedik. Çünkü istidraçtır. İstidraç iyi görünür fakat felakete götürür. Böyle olmaktan Allahü Teala'ya sığınırız. Onların arasında gönlünü Allahü Teala'ya veremezsen daha fena olur dedik. Çünkü Hac suresinin dünyada ve ahirette ziyan ettiler mealindeki on birinci ayetinde bildirilenlerden olursun. Fakir çöpçüler koltukta oturan zenginlerden çok iyidir. Bu söze belki inanırsın, belki de inanmaz şaşarsın. Fakat bir gün gelecek, inanacaksın. Lakin o inanışın faydası olmayacak. Yağlı, tatlı yemeklere ve süslü, modaya uygun elbiseye düşkünlük seni bu belaya da sürükledi. Fırsat elden daha gitmemiştir. İşin doğrusunu düşününüz. Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine engel olanları düşman biliniz. Onlardan kaçınız, çok sakınınız. Tegabün suresinin çok doğrudur ki zevcelerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar vardır. Onlardan sakınınız mealindeki on dördüncü ayetini okuyarak gaflet uykusundan uyanmalıdır. Birlikte geçirdiğimiz günlerin haklarını göz önünde tutarak size bir nasihat yapıldı. İster dinleyiniz, ister dinlemeyiniz. Önceden de sizin yersiz davranışlarınızı görerek bu yolda bulunamayacağınızı anlamıştım. Korktuğum başımıza geldi. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Doğru yolda gidenlere ve Muhammed Mustafa'nın izinde bulunanlara selam olsun. Aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimatü ve tahiyyatü etemmuha ve ekmeluha. Yaratılıştaki iyiliği ve uygunluğu görerek sizden başka şeyler umuyordum.
Kıymetli cevherinizi çöplüğe attınız. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.